Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ve bu arada arkadaşlar çok sessiz başladım video. Çünkü abim uyuyor. Bugün abime şaka yapıyoruz. Ne şakası? Abimin şampuanı... Ay. Abimin şampuanına... Ay şampuanına diyorum ya. Bugün abime yirmi dört saat boyunca troll yapacağız. Ona bir sürü <laughs> hediyeler alacağım. Neyse şimdi her, çok da çok sizi yormadan başlıyoruz. Gelin. Şimdi abimi nasıl uyandıracağız iyi izleyin. <clears throat>
Sen mi kullandın?
Şöyle. Şimdi arkadaşlar nasıl uyandırıyorum biliyor musun? Nasıl? Abi uyan abi. Abi eşkıya var. Ne oldu? Ne eşkıyası? Nerede? Geberteyim onları. <laughs> Abi seni şakaladım. Bu çok komikti. Ne yapacağım? O nasıl şakaydı ya? Aklım çıktı. Neyse. Elindeki kamera ne öyle? Hiç abi, şarjı bitmişti de takayım dedim. Anladım. Şöyle. Abi sen çık istiyorsan bir duşa gir. Bekle gireceğim. Bir su kahve içeceğim. İyi. Arkadaşlar az kalsın anlıyordu ya. Şimdi onu. Arkadaşlar şimdi abim çıktı. Üstümü değiştireceğim. Sonra ne yaparım ya bilmiyorum. PlayStation oynayacağım abimle. Sonra onun PlayStation'ını kıracağım. Merak etmeyin arkadaşlar, ona yeni PlayStation aldım. O yüzden bir şey olmayacak. Yani abim inşallah beni dövmez. Bir de bu, bu birazdan eğer PlayStation'ın kırık olduğunu görürse denize girer kesinlikle veya hap şeye girer. Önce denize gireriz, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi ay abi bir şey yok ya. Tövbe estağfurullah. Çekil bakayım. Çık bakayım, hala şarjı takmadın mı ona? Takacağım takacağım. Pili bitmiş. Onu değiştir. İyi.
Lan. Bugün antı... <gasps> Arkadaşlar bugün abimin antrenmanı var. Yani PlayStation oynayamayacağız. Abicim. Efendim abi. Ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum. İyi. Kiminle konuşuyorsun? Kulağımda kulaklık var o yüzden. Anladım. Hadi bakalım. Çantam nerede biliyor musun? Abicim ortak ortak çekmecemizdedir. Doğru. Hı, şunları koyalım. Girsene lan. Lan gir. Hı. Abicim hadi sen de o kamerayı şarja tak. Abi sen duşa girmeyecek misin? Doğru. Allah'ım ya. Sen niye bu kadar istiyorsun benim duşa girmemi? Bilmem. Arkadaşlar bundan sonra şunu şunu bir gizleyeceğim. Kesinlikle burada burada duracak. Şimdi bunu nereye koysam? Şunu şuraya şuraya koyuyorum bir dakika. Şöyle. Çok iyi. Burada kal. Arkadaşlar çok iyi bir yere sakladım. Şimdi artık ben susuyorum. Ben de şurada hemen bir banyo yapayım. Bu, bu, bu bugün biraz değişik davranıyor ama. Abicim. Ne oldu abi? Gel buraya. Ne oldu? Abicim öyle çat diye girilir mi? Abi sen beni çağırmadın mı? Çağırdım ça çağırdım çağırdım çağırdım. Şey. Üstümü ütülesene. İyi abi. Antrenmana ben de geliyor mu? Gelce geleceksin tabii ki de. İyi ya. Antrenman vlog yapalım o zaman. İyi. İyi. Oldu. Teşekkürler.
Burada antrenmanda sen de oluyorsun biliyorsun değil mi? Evet. Meraklı Caziye. Ya habla. Telefonum nerede? Unuttum nerede olduğunu. Şarjdadır. İyi bir bakayım. Heh, buldum. Şunu da şunun içine koyalım. Hadi sen de hazırla. İyi. Aynı takımdayız zaten. He burada. Dudi nerede? Unuttun mu, o arkadaşında kalıyor bugün. Onu çıkışta alacağız. Şunu giyeceğim. Bununla geleyim.
Hilal'in bana hediyesiymiş. Ben de e, Hilal genelde hiç perforesine bakmam. Yani anlatım diline bakmam. Bana da sürpriz olsun. Sizle beraber izleyeyim, dikkatle dinleyeyim e, derim. E, bir izleyicisi olmak isterim.
He, bunu giyiyorum.
Aslında hafta sonu sabahı bu güzel görüntüleri bırakmış. Bana da sürpriz oldu bu e, günde. Hilal'cim detayına bakmamıştım. Dalış merkezinin, dalış turizminin merkezi Kızıldeniz değil Seferihisar e, olacak notuyla bu güzel görüntüleri hafta sonu sabaha bırakmış.
Tamam. Hoş, ben de şu küçük çantamı alacağım ya.
Teşekkürler. Biz de sayende problemlerden kaçıp denizin altında böyle geziyormuş gibi olduk.
Şu büyük çantayı almayacağım.
Çünkü tanı hani bıraktığımız yerde kronik <laughs> desem olur mu acaba, ayıp olur mu? Kronik A K P etkisi. Yani insanı vallahi depresyon sahibi yaptılar.
Şöyle şunu da alayım.
Ağrılar, eklemlerde bir ağrılar, bir kültür fizik hareketleri yapmadan açılmıyorsun. Bu sadece sağlıkla iskelet sistemiyle de ilgili değildir diye düşünüyorum.
Abi perdeleri mi açıyorsun?
Soruyorsun çünkü onlarca insanlar.
Evet.
Uyumak istiyorum, beni bir bırak şurada bir hafta kıpırdamadan e, durayım diyor. Gözlerini açamadı, ağrılı, uyaranlara yanıt verdi.
Kızların üstüne giydiği şey neydi ya?
Kas katı, kesilmiş ve adeta donmuştu. Bir kadın elli altı gün boyunca gözünü açmadan uyudu.
Abi biz ne giyiyorduk? Ya senin ben giyemediğin şey ya. Dur bakayım. <clears throat> Çantam hazır. Telefonumu koyayım.
Abi kendine yedek kıyafet aldın mı? Hayır. Bu arada çok teşekkürler şeyi bu hmm, üstümü bulduğun, bulduğun için rica ederim. Ben senin abinim, bulurum. Her boku bulurum. Evet. Her boku bulursun. Kapan hadi. Şu ikisini de alalım. Şu ikisini de aldık mı tamamız. Şunu da kapatalım abi. Kapanmıyor ki. Kapa. Telefonu elimizde tutak. Lan. Çikolatayı da açtım. Kapan. Hı. Şükür kapattın. Hadi gidelim. Tamam. Hadi gidiyoruz. Bay bay. Abi bir dakika, benim hemen gelmem. Hemen bir şey yapıp bakıp geliyorum. Arkadaşlar şu an e, şey bu kamerayı kapatıyorum. Bu kameraya geçiyorum. Yani telefonumdan çekmeye başlayacağım. Şöyle. Heh. Evet geldim abi. Bir şey baktım. Işıklar kapalı mı açık mı diye. Tamam hadi bay bay. Hadi gidelim. İyi. Hadi. Evler, evden çıkarlar. Hadi bakalım abicim, gidiyoruz. Evet. Hı. Oh be abi, sonunda geldik. İki saattir gel gidiyor gelemiyoruz. Ha, şunları koyayım. Bunlar gelsin benimle.
<clears throat> Aha bak gene beni beklemedin. Niye beni gene beklemedin ya? Hem bu dolaplar niye açık ya? Lan. Evet. Abicim onu. Abicim onu alsana. Hadi bakalım. Neredeyse sanırım için. Heh, geldik. Hoca daha gelmedi mi? Evet. Hoca daha gelmedi. Biz de onu bekliyorduk. Anladım. Şöyle geçeyim ben. Maç mı oynayacağız? Bugünküler maç mı yoksa diğer basketbol mu? Yok kanka ya, bugün kızların maçı var. Nasıl ma nasıl yani? Kızlar maç mı oynayacak? Ya kanka voleybol. Anladım. Tamam. Eline, verdim geline.
<clears throat> Kanka şaka yaptım ya. Ah kanka. Ah ben buradan voleybol topunu arıyordum. Hı. Gel gel. Zorluyorsunuz ama. Bir küçük çocuk görmüştüm. Ben ne yapacağımı şaşırmıştım ben, ben, ben ne yapacağım ben tek başıma, söyleyin bana haydi haydi ne dedim bana söyler misin hey, bana söyler misin hey, bana söyler misin hey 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 hey. Teşekkürler dinlediğiniz için. Teşekkürler. Çocuklar aferin size. Çok güzel öğrenmişsiniz. Ho- hocam? Bırak bırak lan. Hoca gelmiş. Çocuklar bence bugün maçı bırakalım, buna çalışalım. Olur hocam. Kızlar giymiş zaten. Erkekler siz de giyinin. Gelin kanki. Kankalar.
Oğlum ya ne güzel maç yapacaktık. Bu nereden çıktı? Kanka benim suçum değil valla. Bu, bu şarkıyı söyledim. Harbiden kanka ya. Allah'ım ya. Ben niye böyle bir şey yaptım? Bütün karizma yıkılacak. Kanka bizim suçumuz yok ki. Kanka. Hadi bakalım. Lan ben buradaydım biliyorum. Hadi bakalım. Gitarı ben daha iyi çalıyorum. Yeni şarkı lütfen. İyi hocam. Bir küçük bir çocuk görmüştüm. O çocuğa aşık olmuştum. Ey küçük. Hey küçük çocuk ne yapıyorsun? Diye sorduğumda da da dedi ki bana da ben Rusça konuşuyor. Seni anlamayır dedi. Ve çok üzüldüm. Rus olduğu için çok üzüldüm. Çok küçük bir kız görmüştüm. Ona sormuştum. O da Japonca konuşuyordu. Ay my Japon. Japonca dedi. Ben Japonca konuşuyorum dedi. Seni anlamıyorum dedi. Of diye üzülmüştüm. Ah be. Bu, bu da bu da bana göre değil. Neyse. Hiç kız yok mu dedin? Teşekkürler, teşekkürler. Çok güzel söylediniz çocuklar. <clears throat> Hocam, benim sesim bunlardan da, bu, bu erkeklerden daha güzeldir. Tamam, bir deneyelim. <clears throat> Tamam. Bunlara oturulmuyor. Harbiden ya, ayakta durak. Ben, ben, ben keman çalıyorum. Ben gitar çalıyorum. Ya havle bana niye veriyorsun?
Evet çocuklar, tempo. üç, iki, bir, başla. Küçük bir çocuktum daha ama hep şiddet görüyordum. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Diye diye sızlanıyordum. Diye diye sızlanıyordum. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Diye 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 hep gözlerim mosmor oldu. Diye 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 hep gözlerim mosmor oldu. Hey Allah'ım, bir, bir dileğim var senden. Beni güzel bir ailede yaşat. Allah'ım, Allah'ım. Lütfen beni yaşat Allah'ım, Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Beni camiye diri ok diri anlamam için gönderdiler, gönderdiler ama hiçbir işe yaramadı, yaramadı, yaramadı. Allah'ım sen bana yardım et, Allah'ım sen bana yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. İm im im. Lütfen yardım et Allah'ım. Lütfen yardım et Allah'ım. Bir gün olsun bile benim, benim bu aileden uzak tut. Lütfen Allah'ım. Ben daha küçük bir çocuktum, çocuktum. Ama hep şiddet görüyordum, görüyordum. Allah'ım lütfen yardım et. Allah'ını seviyorsan yardım et, yardım et. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Çünkü şarjım bitiyor. yüzde beş şarjım kaldı. Evet, sizi çok seviyorum. Bay bay. Lütfen kanalıma abone, abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada olmazsanız da başınız sağ olsun. Bir ölmedi ama neyse. Unuttum ne diyeceğim ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. yirmi dört saat boyunca abimi trolleyecektik ama derse dalıp unuttuk. Abicim sen beni mi trolleyecektin? Ee, arkadaşlar ben kaçayım. Ve o kameranın da şarjı vardı değil mi? Allahu Ekber. Bye bye.